Başkanım tabii e, burada da hep gündeme getirdiğiniz konu başlıkları oldu. Bu seyahate çıkmadan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli görüşmeler yaptınız. Yine Türkiye Kamu Sen Heyeti olarak Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Erkan Akçay'la ve AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mustafa Elitaş'la bir araya geldiniz. Çalışmalarınız meclis çatısı altında da devam ediyor. Özellikle üç bin altı yüz ek gösterge konusu ve sözleşmelere kadro konusunda. Buyurun, nasıl geçti o görüşmeler?
Ee, tabii o görüşmemizden önce bu bir silsile e, takip ederek yaptığımız görüşmeler var. En son geçen hafta itibariyle o görüşmemiz vardı ama daha önce e, Çalışma Bakanımızla bir araya geldiğimiz görüşmemiz vardı.
Evet.
E, yaklaşık dört beş ay önce yine Cumhurbaşkanımızla bir araya geldiğimiz bir programlı bir görüşme vardı. Yani buradaki maksadımız aslında neydi? Görüşme konularımız nelerdi? Biz yaklaşık üçüncü yıla dönüyoruz. Türkiye Kamu Sen olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiş olduğumuz bir e, bir defa da eller mecliste memur için kalksın diye bir memur paketi diye kamuoyuna da duyurduğumuz bir e, kanun teklifimiz var.
Evet.
Bu anlamda onun içerisinde işte bu bizim üç bin altı yüz diye telaffuz etmediğimiz, bizim ek göstergeler arasındaki dengesizliğin giderilmesi diye bahsettiğimiz, yine içerisinde e, maaşlardaki tazminatların geri maaş, geri bağlama oranları ile ilgili yeni bir düzenleme talep ettiğimiz konu, İşte e, sözleşmelerin tamamının kadroya aktarılmasıyla ilgili konu, e, vergi dilimi konusunda e, vergilerin yüzde on beşe sabitlenmesi ya da kümülatif gelir matrahlarının e, ger- gerçekleşen ekonomik şartlara göre yükseltilmesi konusu, e, hizmetlerin kadro alma konuları, ehliyet ve liyakat usulüyle atamaların, yer değiştirmelerin yeniden düzenlenmesi, mülakatların kaldırılması ya da objektif hale getirilmesi ile ilgili yani on iki on üç tane memur paketi içerisinde yer alan konuları ayrı ayrı tekraren gündeme getirip bunlarla ilgili yine kamuoyunu bilgilendirmek, e, siyasi erkin, e, meclisin icra organı çerçevesinde iki e, şu anda Cumhur İttifakı'nın iki grup başkan vekilliğini tekraren bu konuda bilgilendirmek ve e, özellikle bu ek göstergelerle ilgili şu anda yapılan bir kanun düzenlemesi var ama bize göre içinde oldukça eksik kısımlar kaldı. Onlarla ilgili Sayın Mustafa Elitaş'la daha önce yaptığımız görüşme, Sayın Erkan Akçay'la daha önce yaptığımız görüşmeler ve Çalışma Bakanımızla yaptığımız görüşmelerde bu eksikliklerin giderilmesine yönelik tekliflerimizi tekraren hazırladık. Bunların eklenmesini istediğimiz konular var. İşte bu ara sözleşmelerin kadro almasıyla ilgili, kadrolanmasıyla ilgili konu da görüşlerimiz var. E Y T ile ilgili malum bir gündem var. O konuyu konuşmak. Vergi dilimi konusunu konuşmak. Yani tamamı bunlarla ilgili kamuoyunu sıcak tutmak, özellikle Ee, hazır bu anlamda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önümüzdeki dönemde e, yürütülecek bir mesainin e, doğru sonuçlanması, kamu çalışanlarının beklentilerini karşılayacak bir doğrulukta mesai yapılmasını arzu ettik. E, Yani maksadımız hayra alametti. İnşallah kamu çalışanlarının lehine bu memur paketimizin de içinde yer alan konulardan bir kısmını en azından şu sonbahar döneminde bütçe kanunu öncesi ya da bütçeyle beraber halledilmesini istiyoruz. Maksadımız buydu. Görüşmelerimiz iyiydi, iyi geçti. İnşallah yakında e, aynı konularda Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu çok gündem çok yoğun malum bu ara.
Doğru.
Bu konuda bir bilgilendirme, bir raporlama ile ilgili bir çabamız da var. İnşallah hayra alamet sonuç alırız diye beklentimiz var.
İnşallah başkanım. Sözleşmelerden özellikle çok sorular var. Tüm sözleşmelerin e, kadroya alınması konusunda zaten Türkiye Kamu Sen'in bir hassasiyeti var ama e, burada henüz daha tam netleşmediği için herhalde bir şey söylemek de zor ama beklenti bu yönde değil mi başkanım?
Aynen. Yani tabii ki bizim beklentilerimizi doğrudan biz e, müracaat, daha doğrusu görüştüğümüz tüm makamlara amasız, lakinsiz, şartsız, ön şartsız, arka şartsız tamamen iki bin on bir yılında sözleşmelilere verilen kadro uygulamasının nasıl gerçekleştiğini bugün önümüze koyalım.
Hepsinin. Evet.
Bugün aynısını bekliyoruz. Bunun içerisinde malum beklentisi olanlar var. Vekile, be, hemşire, işte hatta ek, e, ders saati başına e, ücretli öğretmenler dahil. Yani olabildiğince kamuda e, ara işverensiz, doğrudan kamuya hizmet e, yürüt veren e, tüm çalışanların dahil edilmesiyle ilgili bir beklentimiz var. Ancak Sayın Çalışma Bakanımızın bu konudaki çalışmaları içerisinde kamuoyuna da sinyal verildi, açıklandı. İşte üç artı bir esasına göre, yani üç yıl çalışıp kadrolanma, dördüncü yıl eğer bir mazereti yoksa dördüncü yılı beklene, bekleyerek kendi kurumunun atama ve yer değiştirme yönetmenliği çerçevesinde tayin ve nakil talep etme.
Evet.
Eğer mazereti varsa üçüncü yıldan sonra kadro aldıktan sonraki dönemde tayin ve nakil hakkına da kavuşmuş olabilmek noktasında bir çalışma var. Her halükarda ne varsa, yani bu konularla ilgili ki geçmişte de toplu görüşme ve toplu sözleşmeyle e, mütabık kalınmış konular, bunların bir an önce yılbaşından önce karara bağlanması ve yılbaşı itibariyle de hayata geçmesini beklediğimiz konulardı bunlar. Ve bu konuda tabii çok e, beklentili arkadaşlarımız var. Malumunuz e, geçen hafta itibariyle işte e, şu andaki programımızın program gerçekleştirdiğimiz o dört ilimizde yoğun olarak bir sözleşmeli çalışan kadrosu var. Ee, orada bu arkadaşlarımızın birebir çoklu sorularıyla muhatap olduk bu konuda. İnşallah herkesin beklediği e, taleplerini karşılayacak bir sonuç alırız diye umut ediyorum.
İnşallah temenni.
E, her zamandan daha çok en azından şu anda e, bu çözüme yakın olduğumuzu da ifade etmek isterim.
Evet.
Yani bunun da e, en azından bu haberi verirken de en azından mutluluğumu tekrar ifade ediyorum.
Bir kez daha buradan altını çizelim. Evet.
Özellikle Çalışma Bakanımıza bu konuda ortaya koyduğu gayrete, e, iki siyasi partimizin, Cumhur İttifakı'nın taraflarının bu konuda ortaya koyduğu dirayete, ayrıca Cumhurbaşkanımızın tabii talimatıyla gerçekleşen bu işler için e, inşallah teşekkür ediyorum. Çalışanların beklentilerini tamamen karşılamaya yönelik inşallah da sonuç alırız diye bekliyorum.